Bankalar bizden nasıl para kazanıyor? Bu bir ipucu olsun. Bankaya maaşımızı yatırıyoruz, kredi kartı alıyoruz, kredi çekiyoruz. Peki hiç düşündünüz mü? Bankalar gerçekten nasıl para kazanıyor? Cevap sizden. Şimdi önce kredi kartı sisteminin temellerini anlatalım. Post komisyonları yüzde iki üç arasında satıcıdan alınıyor. Taksitli alışverişlerin faizinden kazanıyor. Gecikme faizi olarak yüzde üç dört arası tahsil ediyor ve yıllık kart aidatı alıyor. Diğer bir konu mevduat hesapları ve krediler. Sizden yüzde yirmi beş faizle mevduat topluyor, onu başkasına kırk beş ile satıyor. Aradaki fark da bankanın karı oluyor. Bir örnek verelim. Sizden on bin T L aldı. kırk beş gün sonra on bin beş yüz T L olarak krediyle verdi. beş yüz lira aradaki fark bankanın karı. Sadece bunlar değil tabi. Ekstra gelir kalemleri var. E F T havale ücretleri, sigorta satışları, zorunlu hayat sigortası, kasko gibi. Banka uygulamalarındaki gizli komisyonlar, yatırım fonlarından aldığı masraflar gibi. Bir de bankaların kredi notu ve borç döngüsü konusu var. Kredi notu sistemi ile vatandaşın sürekli borçlu kalması sağlanır. Düşük not, yüksek faiz, yüksek faiz daha çok ödeme ve daha çok kar demek. Naçizane tavsiyelerimiz. Otomatik ödemelerinizi kontrol edin. Aidat iadesi talep edin. Asgari tutar yerine tam ödeme yapın. Gerekmedikçe kredi çekmeyin. Önemli bir not. Bankalar kötü değil. Sistem böyle. Ama sizin bu sistemi anlamanız gerek. Unutmayın, bilgi güçtür.